Trendyol Süper Lig'in yedinci haftasında Çaykur Rizespor, Kasımpaşa'ya iki ila bir mağlup oldu. Konuk ekip otuz beşinci dakikada Habib Gueye ile öne geçti. Mücadelenin ikinci yarısında baskısını artıran ev sahibi ekip altmış dakikada Giannis Papanikolaou ile skoru dengeledi. Karşılaşmada son sözü doksan artı üç Mortadha Ben Ouanes söyledi. Kasımpaşa puanını sekiz yaparken Çaykur Rizespor beş puanda kaldı. Maçtan dakikalar on beş dakikada Çaykur Rizesporlu Raksaki ceza sahası sağ tarafında rakibini çalımladıktan sonra yay üzerinden plase şutunda kaleci Gianniotis, uzanarak topu kontrol etmeyi başardı. otuz üçüncü dakikada Sov'un sağ tarafından ceza yayı üzerine pasına Augusto'nun kontrol edip vuruşunda top az farkla yandan out'a çıktı. otuz beşinci dakikada Kasımpaşa öne geçti. Ben Ouanes'in ara pasında ceza sahasında hareketlenen Gueye'nin bekletmeden yerden vuruşunda direkt dibine çarpan top filelere gitti. sıfır ila bir karşılaşmanın ilk yarısı konuk ekibin bir ila sıfır üstünlüğüyle tamamlandı. kırk sekizinci dakikada Laçin'in pasıyla Cırka ceza yayının gerisinde kaleci ile karşı karşıya kalarak topu ağlara gönderdi. V A R incelemesinin ardından gol iptal edildi. elli altıncı dakikada topla buluşan Çaykur Rizesporlu Halil İbrahim Dervişoğlu'nun yerden şutu az farkla direğin yanından out'a çıktı. altmışıncı dakikada Çaykur Rizespor beraberliği yakaladı. Sol kanattan Emrecan Bulut'un ortasında kale alanı içerisinde Papanikolaou kafa vuruşunda Meşin yuvarlak ağlarla buluştu. Offside olarak değerlendirildikten sonra V A R tarafından kontrol edilen gol geçerli sayıldı, bir ila bir. doksan artı üçüncü dakikada Kasımpaşa tekrar öne geçti. Atakan Müjde'nin ortasında topla buluşan Ben Ouanes'in kafa vuruşunda Fofana'nın müdahalesine rağmen Meşin yuvarlak ağlarla buluştu, bir ila iki. Karşılaşmayı Kasımpaşa iki bir kazandı. Stat, Çaykur Didi Hakemler, Çağdaş Altay, Serkan Çimen, Salih Burak Demirel Çaykur Rizespor, Fofana, Muhammed Taha Şahin, Mokisi, Segnin, Hojer, Papanikolaou, Mithat Pala, D K. kırk altı Halil İbrahim Dervişoğlu, Laçi, Augusto, D K. yetmiş altı Olavoyin D K. seksen beş Zekiri, Rak Sakyi, D K.
elli yedi Emrecan Bulut, Sol, D K. kırk altı Cırka, Kasımpaşa, Gianniotis, Bing, Opoku, Szalai, Owusu, Baldursson, Fall, D K. altmış altı Diabete, Hajradinovic, D K. yirmi dört Ali Yavuz Kol D K. seksen yedi Atakan Müjde, Cem Üstündağ, D K. seksen yedi Kubilay Kanatsızkuş, Ben Ouanes, G E Goller, D K. otuz beş G E, D K. doksan artı üç Ben Ouanes, Kasımpaşa, D K. altmış Papanikolaou, Çaykur Rizespor, Sarı Kartlar, D K. altmış altı G E, D K. seksen sekiz Atakan Müjde, Kasımpaşa, D K. yetmiş üç Muhammed Taha Şahin, Çaykur Rizespor.